Çok havasız burası ya. Ay. <coughs>
Seyran iyi misin?
İyiyim. Niye ki? Ne oldu? Enteresan mı görünüyorum? Ha? Kızardım mı ben yoksa ya? Ay.
Ne oluyor ya?
Değişmedi mi ya bu çarşaf? Ha? Öf. <clears throat>
Seyran sende bir şey var. Ne oldu söylesene ya. Aa, bak şimdi kızardı nasıl? Ne oldu?
Olacak galiba ya. Bu gece inşallah olacak.
Ne? Ne olacak Seyran? Seyran yüzüme bak ya. Ne olacak bu gece diyorum.
Ben galiba yani e, istiyorum. E, şeyle e, Ferit'le yani bir şeyler istiyorum. E, oh! Söyledim sonunda ya.
Ne söyledin be? Bilmece gibi konuşuyorsun.
Ay ablacığım neyi olabilir ya? Denemek istiyorum diyorum. Ferit de diyorum. Akın akına konuştuğuma göre neyi olabilir? Abla sus sus biri duyacak sus.
Kim duysa ne anlayacak zaten?
Allah'ım lütfen sus. Sus kıracağım sus.
Ne yapıyorsun?
Ay.
Valizlerinizi getirdim Seyran Hanım.
Ah, sağ ol Dicle'cim ver. Biz bunları yerleştiririz. Heh, Dicle. Müsait bir zamanında da şu çarşafları değiştirebileceğim ya.
Yeni değiştirmiştik aslında siz bugün döneceksiniz diye. Ama isterseniz tekrar değiştiririm tabii.
Ne olur ya. Ne olur değiştirelim. Ben bunları hiç sevmiyorum.
Peki Seyran Hanım.
Ah, sağ ol.
Anlamış mıdır sence?
Saçmalama. Çarşaf sadece o iş için mi değiştiriliyor Seyran?
Ne bileyim ya.
<laughs>
Çok gerildim ben. Of çok gerildim. Ne yapacağım?
Oy güzelim.
Of.
Ablacığım bak bana.
Ne?
Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. Zorlama kendini, tamam mı? Ama eğer eminsen deneyeceksin tabii ki.
Yok ee, benim bunu artık yapmam lazım abla yani. Ee, yani istiyorum. Yapmak istiyorum o yüzden. İ- İstediğim için istiyorum o yüzden istiyorum yani çok istiyorum dedim. Ay, ay, ay kalbim duracak gibi abla ya. Gerçekten çok korkuyorum da bir yandan ne yapacağım? Ne yapmam lazım bilmiyorum. Ne yapacağım?
Her şey çok güzel olacak. Ben yanındayım, tamam mı? Şimdi önce sakin ol.
Hı hı.
Zaten bu korkulacak bir şey de değil yani, tamam mı?
Değil evet.
Sen şimdi sakin olacaksın, tamam mı? Sonrasında da rahat olacaksın. Rahat ol olacaksın, olacaksın. Sonrasında güzel olacak işte.
Ya salak. Sen nereden biliyorsun bunları gerizekalı? Ben de sana kime neyi anlatıyorsam ben. Of. <laughs>
Seyran? Seyran. İyi misin? Bak bak. Burada ne yazıyor? Çiftler aynı anda hazır olmalıdır diye yazıyor ama burada bir sorun var. <laughs> Çünkü hiç kimse senin kocan kadar hazır olamaz. <laughs>
Abla ya. Ver bakayım. Doğru.
Ya böyle internetten bakmayla olmaz Seyran ya. Ne yapacağız?
Abla ya bilmiyorum ne yapacağız? Ulan. Ya bir şey diyeceğim. Bak benim bu heyecanım anlaşılırsa ben rezil olurum ha. Gerçekten rezil olurum yani. Baksana. Konusu geçince bile kızarıyorum.
Ay çok tatlısın ya.
Ya anlarsa Ferit benim bu gerginliğimi, heyecanımı o zaman ne yapacağım? Ha? Ne yapacağız abla bir şey söyle.
Ya Seyran sana sakin ol dedikçe geriliyorsun, gerildikçe beni de geriyorsun ya.
Ne yapayım ya?
Şey, Asuman'la mı konuşsak diyeceğim de.
Ha. Ha, oldu abla Asuman'la konuşalım. Ne diyeceğiz Asuman'a peki? Biz odada bu zamana kadar arkadaş arkadaş takılıyorduk. Ferit'te mi diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Ne bileyim ne diyeceğiz. Zaten kimseyle konuşamıyoruz. Nasıl olacak?
Bilmiyorum. Ha? Ay.
Ay korkma be, kapı çaldı.
Ay. Ay. <clears throat>
Çarşafları değiştirmeye geldim Seyran Hanım.
Geç Dicle'cim. Sen koy oraya ben hallederim tamam mı?
Olur mu öyle şey? Siz zahmet etmeyin.
Ha Dicle, e, her şeyden önce ama her şeyden önce şu odayı bir süpürsek mi ya? Ha? Ne dersin?
Hmm, sirkeli suyla da bir geçmek lazım Seyran.
Hmm.
Hmm.
Sabah ben temizlemiştim. Eksik bir şey mi yapmışım?
Yok yok yanlış anlama lütfen. Benim arada böyle bir temizlik takıntım tutuyor sadece.
Seyran Hanım çok titizdir de kendileri ondan.
Anladım.
Gel ya tamam beraber yapalım gel.
E iyi madem ben de üstümü değiştireyim. Sonra geleyim.
E tamam o zaman sen bir git üstünü değiştir ama hemen gel. Tamam mı?
Tamam.
Tatlım benim.
Tatlım gelirim hemen tamam.
Hadi git gel hemen.
Tamam.
Gel değiştir hadi. Ay.
Seyran.
Gel abla.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne? Ne giyeceğim ben akşam abla? Ha? Hangisi sence? Ha?
<laughs> Dur bakayım.
Hangisi? Uzun mu kısa mı? Uzun mu kısa mı? Kısa mı uzun mu? Kısa bence. Kısa değil mi?
<laughs> Dur.
Kısa.
Dur bakayım.
Bak bakayım.
Ha. Şimdi bunların hepsi güzelmiş gerçekten.
Ablacığım ya mutlaka biri daha güzeldir.
Yani şimdi bana kalırsa hiçbir şey giyme çünkü nasıl olsa çıkaracaksın.
Dalga geçme ya abla. Of. Seni de göreceğiz. Seni de göreceğiz. O zaman gelecek, kapımda yatacaksın. Seyran diyeceksin. Aç yollarını bana diyeceksin. Yollarımı ışık ol diyeceksin. Göreceğiz.
Ya. <laughs> Ay. Küçükken hep konuşurduk. İlk ben evlenecektim. Sonra da sana evliliği ben anlatacaktım. Öyle konuşurduk. Hatırladın mı?
Evet. Çünkü ben hiçbir zaman evlenmeyecektim. Güya.
Olsun. Bak böyle de güzel. Seni seven bir kocam var. Hem yani zorla da olmadı. Artık bu evliliği sen de istiyorsun. Hı? Çok seviyorsun. Çok istiyorsun hem de.
Bilmem ki.
Ya Allah Allah hala bilmiyorum ki diyor. Domuzsun ya sen. Vallahi yemin ediyorum domuzsun ha.
Abla.
Ne?
Ya yanlış yaparsam? Ha? Bir taraftan böyle utanıyorum. Korkuyorum. Çekiniyorum. Ne bileyim işte of ne yapacağım ben ya?
Uy canım benim. Bak o senin kocan. Sen onu seviyorsun. O da seni seviyor. Yani bunda yanlış bir şey de yok. Utanılacak bir şey de yok. Eğer sen istiyorsan tamam. Yani endişelenmekte haklısın. Endişelenme demiyorum. Ama sen Ferit'e niyetini belli ettikten sonra gerisini getirir. <laughs>
Abla. Of.
Güzel olacak, güzel. Fistikom.